Arkadaşlar şu anda bir tane kız takipçimle buluşmaya gidiyorum. Dedim ki video çekmem lazım bugün. Beşiktaş'ta, ben şu anda Anadolu yakasındayım, o Avrupa yakasında. Biraz trafik var. Tam da saatinde gidiyorum. Saat 6.30 iş çıkış saatinde gidiyorum ama sıkıntı yok, gideceğiz. Gittiğimde göreceksiniz zaten. Gitmeden önce sizden bir like ve yorum istiyorum. Bir like ve yorum atarsanız harbi tatlı olur. Vallahi var ya, daha duş falan bile almadım yani. Duş alsaydım keşke. Bir yerde çalışıyormuş, oraya gideceğiz. Bir yerde çalışıyormuş, bir dükkana gideceğiz. Ne dükkanı bilmiyorum ama yani. Gelin bakalım birlikte. Ha bak mesaj attı şu anda. Ne diyor? Tamam diyor. Gel bekliyorum diyor. İndiğimde videoyu başlatacağım. Görüşürüz. Geldim arkadaşlar şu an ama burası çok kalabalık ya. Burası çok kalabalık ya. Gece de gözlük takmaya bayılırım bu arada, haberiniz olsun. Ha bak burada bir wafflecı var. Büyük ihtimal burası. Girelim bakalım. Selam.
Selam, hoş geldin.
Hoş bulduk, ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyiyim ben de. Heyecanlandım ya vallahi seni görünce.
Ben de heyecanlandım.
Waffle yiyebiliyor musun?
Tabii, geç arkaya, ben geliyorum.
Tamam. O zaman arkaya geçiyorum, bekliyorum orada.
Tamam.
Tamam. Neresi arka? Burası mı yoksa?
Şuraya geçebiliyorsun.
Nereye?
Şöyle.
Oğlum burada yer mi var lan? Allah Allah. Selamünaleyküm. Arkadaşlar geçtim arkaya, şu an arkadayım da. Niye burada oturtturuyor beni bilmiyorum. Şurada oturacaktım, oturtturmadı. Neyse sıkıntı yok yani. Ha, burada da waffle var lan. Burada waffle var, bir tane waffle yedim. Vallahi waffle buldum masada. Kimin bilmiyorum da yenmemiş yani. Yenmemişse bir tane yeriz. Bir şey demez herhalde ya. Nazlı! Nazlı! Oğlum gelmiyordu arkadaşlar. Beni kandırıyor mu? Ne yapıyor bu kız ya? Neyse videoya geçmeden sizden bir
Like yorum istiyorum.
atarsanız güzel olur. Çekilişe çok kişi katılmadı. O yüzden şanslısınız. Bugün açıklayacağım demiştim. Açıklıyorum. Toplamda kazanan 6 kişi var. Şimdi o 6 kişiyi açıklıyorum. Hazırsanız. PlayStation 5 kazananları açıklıyorum. Birincisi Fearless, Hakan Hasan ve Zens 1. PlayStation kazananları tebrik ediyorum. Şimdi iPhone kazananları açıklayacağım. 2 tane iPhone 14 Pro Max verecektik. Şimdi onları açıklıyorum. Çekilişi açıklarken eve bir tane kargo geldi az önce arkadaşlar. Böyle kocaman bir şey. Neyse. iPhone kazananlar Havva Kılıç ve Sans Adam. Ve son olarak Canon kamerayı kazanan kişi Tuana Salça. Şimdi bu ismini okuduğum herkes bana Instagram'dan ulaşabilir mi arkadaşlar? Herkes bu yorumun altı da olur, Instagram'da olur. Bana ulaşın arkadaşlar. Bana açık adres gönderin, ben size hediyelerinizi göndereceğim. Çekilişe katıldığınız için teşekkürler. Bir dahaki çekilişlerde görüşürüz. Hadi videoya devam edelim. Videoya devam. Neyse sıkıntı yok. Bir waffle yeriz, bir şey yaparız ya arkadaşlar. Yani kız da tatlı kız yani, sıkıntı yok. İnşallah. Bir gelse buraya güzel olacak da Nazlı. Ha.
Ne yapıyorsun lan sen burada? Sen kimsin oğlum sen?
Abi ben Nazlı'nın misafiriyim.
Nazlı kim amına koyayım? Hayırdır?
Reis kusura bakmayın. Sen kimsin asıl ya?
Ben buranın sahibiyim oğlum. Sen kimsin ya? Buraya sen kim dedi sen bunu? Kimden izin aldın girdin sen buraya?
Abi ben dedi ki arkaya geç dedi.
Hayırdır?
Ben arkaya geldim. Yanlış bir şey mi yapıyorum şu an reis?
Kardeşim sen müşteriysen geçersin içeri lojada oturursun ya. Sen mutfakta hayırdır ya? Ya kardeşim çık sen. Ben tanımam Nazlı Mazlı ya.
Abi
Çık dışarı. Senin ne işin var burada ya?
ne yapıyorsun?
Kaybol.
Ya reis kurban olayım ya. 2 dakika video çekeceğiz bana. Arkadaşlar dışarı attılar beni. Kız buradaydı. Ayıp oldu yani ya. Oğlum kız içeride kaldı lan. Ben rahatsızlık görüyorsam gitmek istiyorum bu arada.
Hayır yani gitmene gerek yok, rahatsızlık falan da değil zaten hani.
Ben seni görmeye geldim yani.
Yani haklısın, çok özür dilerim gerçekten hani. Yani şöyle anlatayım sana. İsmimi yani farklı söyledim anlayacağım.
Anladım, tanımasınlar diye. Sen gizli bir kızsın.
Tanımasınlar. Waffle'ı sana yapmıştım, sevdin mi?
Waffle'ı aynen güzel olmuş waffle. Birazcık yedim de. Bana mı yapmıştın? Ben başkasına yaptın sandım da.
Hı?
Waffle bayağı güzel ya.
Afiyet olsun.
Ha buranda ne yazıyor?
Kemal Atatürk.
Vay vay. Ankaralı mısın yoksa?
Hayır, Vanlıyım.
Ama bir su içeyim ya. Heyecanlandım seni görünce bir böyle şey oldum ya. <laughs> Arkadaşlar ne diyorsunuz? <laughs> Bari içeride otursaydık, bizi buraya getirdin ama.
Abi benim içeride oturmam biraz sıkıntılı ya.
Aha, o patron az önce geldi, bir daha gelmez inşallah ya.
Hı hı. Vallahi gelir mi bilmiyorum, belki gelebilir, belli değil.
Videolarıma like atıyor musun bu arada? Bir like at yani, ayıp olacak yani.
Yani <laughs> arada.
<laughs> Gel gidelim buradan valla. Ben seni kaçırayım, gidelim dağa falan bir yerde yaşayalım seninle. Ne diyorsun?
Da.
Aynen, dağ evinde yaşayalım seninle. Keçiler, ben ve sen.
Keçi. İnek olur mu?
Yak.
<laughs>
<laughs> Normalde böyle çok çabuk insanları ısınan birisi değilim ama çok tatlısın ve çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Vallahi çok memnun oldum. Normalde çok korkunç korkunç şeyler yaşıyorum genelde böyle. Her gün değişik değişik olaylar yaşıyorum. Paranormal olaylar yaşıyorum sürekli. Sana bunları anlatmam gerekiyor çünkü ben böyle bir insanım.
Sana bir şey söyleyeceğim ama inanmayacaksın.
Dinliyorum.
Bir zamanlar ben de şey yapıyordum.
Ne oldu ya?
Yani bildiğin Cinlerle birlikteydim.
Ne diyorsun sen ya Nazlı? Cin...
Cinlerle birlikteydim. Bir aralar ben hatta hava simini falan...
O abi gelmez değil mi şu an?
Ay gelmez ya. Hava simini falan alacaktım. 2 yıl falan.
Gerek yok ya, gerek yok. Saçların orijinal rengi mi?
Hayır.
Ha, boya mı? Ha, ben gerçek şey sandım.
Yok, kendim boyuyorum.
Anladım yavrum. Allah. <laughs>
Bu arada bizim patron gelebilir. Yani biraz sıkıntılı bir adam.
Az önce dedim ki Nazlı dedim burada mı? O kim falan diyor bana.
Normalde böyle bir adam değil ama bilmiyorum. Birden böyle bir şey olmuş ama bilmiyorum.
Allah.
İstersen şey yaparız, bir gün buluşuruz.
Olur, buluşuruz. Ben iş yerine geldim direkt senin herhalde yani. Sen burada çalışıyorsun değil mi?
Çalışıyorum.
Aynen. Neyse patron falan sana yanlış yaparsa gel bana söyle, ben hallederim.
<laughs> Tamam.
Nereden, sağdan mı gideceğim, soldan mı gideceğim? Nereden gideceğim oğlum? Efendim? Gidiyorum ya.
Selam verseydin keşke.
Görüşürüz, kendine bak.
Kendine bak, görüşürüz.
Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Haberleşelim. Çıktım arkadaşlar, ilerliyorum şu anda. Beşiktaş'tayım moruk. Değişik bir muhabbet, patronu geldi falan filan, anlamadım arkadaşlar yani. İnsanlar da video çekerken bana <laughs> bakıyorlar. Değişik bir muhabbet yani. Şimdi arabaya gidiyorum. Otoparktan arabayı alacağım. Oğlum otopark ücreti 1 saat 150 lira olmuş. Bu nasıl ülke lan? 1 saat 150 lira mı olur aga? Şimdi vereceğim parayı. Çıkacağım o arabadan. Arabayı alıp halı saha maçına gideceğim. Arabaya bindim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sunroofumu da açtım bak, böyle değişik bir poster var. Burada keşke benim resmim olsaydı ya. Keşke benim fotoğrafım olsaydı. <laughs> Garip bir gündü benim için. Gerçekten aşırı garip bir gündü yani benim için. <laughs> Aa, kameranın şarjı azalıyor. Aa. Neyse, yapacak bir şey yok. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi halı sahaya gideceğiz. Halı sahada belki bir iki bir şey çekerim. Ondan sonra videoyu kapatırız. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Eve geldim arkadaşlar da arayıp duruyor beni ya. Gittiğim kızın yanındaki patron vardı ya, gelmişti. Arayıp duruyor sabahtan beri ya. Ben bu numarayı engelleyeceğim aga. Ben bu numarayı engelleyeceğim. Saat kaç olmuş lan? Arkadaşlar bu arada videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Sağ olun. Bu tarz videoların devamı gelir mi bilmiyorum ama. Oğlum bak yine arıyor ya. Üf. Efendim. Abi ben Nazlı'nın yanına geldim yani. Yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Çağırdı beni. Geldim. Ya video çektim gelmişken de yani. Ya nasıl bir daha gelme abi? Tamam bir daha gelmem. Ama bana da böyle davranma yani. Ne akla böyle bir davranıyorsun bana yani? Hayırdır yani.
Ya ben sana küfür etmek istemiyorum. Kapatıyorum telefonu ya. Ben sana küfür etmek istemiyorum. Kapatıyorum telefonu. Saat kaç olmuş? Hala bunlarla uğraşıyoruz ya. Yapacak bir şey yok. Gülü seven dikenine katlanırmış. Ama ben dikene katlanmayı sevmiyorum. O yüzden daha görüşmeyeceğim yani. Ya bizi kimse yere düşüremez yani. Siz olduğunuz sürece ben buradayım yani. Sıkıntı yok. Daha da arayamazsın zaten. Uçak moduna aldım telefonu. <laughs> Genelde uyurken uçak moduna alıyorum telefonu. Birazdan videoyu kapattıktan sonra zaten uyuyacağım arkadaşlar. O yüzden şimdi uçak moduna aldım telefonu. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda görüşeceğiz büyük ihtimalle ama şarkılarda da görüşeceğiz. Yeni şarkılar, yeni single'lar çıkıyor. Gidip şuradan müzik kanalıma abone olabilirsin. Müzik kanalımda sürekli bir şeyler dönecek. Görüşürüz. Çavdar Gang.